Amerika'ya gelmesem, Avrupa'ya gitmezsem, yurt dışına çıkmazsam, üniversiteyi bitirmezsem, babam para vermezse, şu olmasa bu olmasa derken insan hep kendini kandırıyor ve oyalıyor. Öncelikle bundan kurtulmamız lazım. Hayattaki en önemli yatırım kendinize yatıran yatırımınızdır. Hiçbir zaman kaybetmiyorsunuz, hep kazanıyorsunuz. Ben bunu öğrendim hayatta. Gitmediğim yer çok az kaldı Avrupa'da. Hemen hemen her ülkeye gittim. Herkes kendi işine bakıyor, kendini geliştirmeye bakıyor. Ve bir toplum ne kadar gelişmediyse birbiriyle uğraşıyor. Şu şucu, bu bucu, işte bu şu partili, bu bu parti. Sabah akşam böyle depresyon, stres. Ya arkadaşım, yani bunun sana finansal olarak getireceği ne var? Niye buna zaman harcıyorsun? Şimdi Türkiye'deki arkadaşlar da şöyle diyebilir. Yurt dışına çıkmadan bu işi yapmam mümkün değil. Belki çıkamayacaksın. O zaman 10 sene böyle konuşarak mı geçeceksin? 10 sene mi böyle söyleyeceksin? Yani 10 sene böyle söyleyeceğine 2 sene böyle bir şey yap ki 2 sene sonra bir netice gör yani. O yüzden yani şu anki toplumdaki kavgaları bırak.